Arkadaşlar bugün biraz bu arabalardaki otomatik bagaj kapılarının içindeki bu motora bakalım. Bu elimdeki Ford Mondeo bir araca ait. on iki volt Made in Fransa demiş. Bu tür şeylere el attığınızda bakın şöyle şak diyor, çekiyor. Bagaj kapağının açılmasını sağlıyor ve içeriden düğmesi var. E işte kumandanı siz bastığınızda oradaki işlem yapan arkadaş bu. Şuradan şöyle ilk öncelikle bakın arkadaşlar, buradan su girmesin gibi, toz girmesin diye bunu buraya yerleştirmişler. Bunu böyle çıkartıyorsunuz. Şuralarda birer cıvataları vardı. Ben onları size göstermeden önce söktüm zaten. Bazen bu tarz şeyler tamir olur mu muhabbet oluyor da size onu da gösterelim. Mekanizma şöyle. Gördüğünüz gibi ne kadar basit ama kullanışlı. Bunun, yani bu tarz motorların içi arkadaşlar şöyle bakın plastik dişler var. Bu plastik dişli vasıtasıyla motora enerji geldiğinde şu kısmı çekiyor veya bırakıyor. Öyle söyleyeyim. Gerçekten basit. Hani bunun arızaları da genelde şey oluyor. Şurada plastik dişler var arkadaşlar. Şu arada bir dişi daha vardı. Onu ben oradan aldım. Biraz zorlanınca şuradaki şu plastik dişleri görüyorsunuz. Diş yapılarını. Zaten plastik hani çok da sağlam bir materyal olmadığı için burayı hallediyor. Bakın şurada motor kısmındaki şu dönen çarklardan metal yapmışlar bunu. İlla ki bu zorlanınca bu metal bu plastiğe aşınma yaptırıyordur.
Şurada da gördüğünüz gibi iki tane diyot var. Bunları motor yönleri falan değişmesin, bağlantı sorunlarında sıkıntı olmasın diye yapmışlar. Motor da standart aslında bir oyuncaklar arabalarda kullanılan motor yani. <laughs> Ne kadar basit. Ama beyin. Böyle şeyler hani tamir konusuna gelince tamir olmaz. Daha doğrusu az önce söyledim ya, bunların en çok sorunlu kısımları hani şurada bir iki tane diyot var. Hadi bunları arızalansa, arızalansa değiştirsiniz de bunlar arızalanan bir şey değil. Bunların en büyük sorunları işte şu, bunun ismini de hatırlamıyorum ben. Ne diyorlar bunlara? Helisel dişli mi diyorlar artık, bir şey, öyle bir ismi vardı. Bu dişlinin şu mesela plastik kısımda sürttüğü yerde arkadaşlar şunu yemesi. Ha, artı bir de bunun altında şöyle bir mekanizma var. Buradan şuradaki pinler arkadaşlar şuradaki metal kısımlara dokunuyor. Hani araç içeriden açılıp açılmadığını hissediyor veya hangi konumda olduğunu, kapalı mı çek konumda olduğunu hissetmek için yapmışlar. Bakın şöyle döndükçe şuradaki pinler arasında bunun altındaki mekanizma geziyor. Görüyorsunuz. Ha, burada da nadiren sıkıntı oluyor. Temassızlık oluyor. Araçın içindeki hani beyin diyoruz ya, tam olarak beyin değil de işte aynı içinde aynı işlemciler var, mikro işlemciler var, entegreler. Oraya sinyal gitmediğinde siz kumandan komut verdiğinizde ve içeriden açma tuşuna bastığınızda ne yapacağını algılamıyor. Hani şu kısımda nadiren bir arıza oluyor da ama dediğim gibi böyle gördüğüm birkaçında şuradaki şu, hani şu arada bir dişli daha vardı. Onu almışız oradan. Zaten buradaki sorunun da kısım buymuş yani anladığım kadarıyla. Bakın hatta şunda bile bir iki yerde zedelenme olmuş. Benim tavsiyem çok hani Avrupa araçlar tabi bunlar da ucuz bir şey değil. Şimdi hep ben size bazen uğraşmayın diyorum bunda da ucuz bir şey değildir yani. Zaten piyasada biliyorsunuz herkes tuttuğunu denk getiriyor. Hiçbir ürünün fiyatı belli değil. Sürekli zam geliyor. İyice her şey çığırından çıktı. Tabi bu, bu tarz arızalı bir şey de güzel paradır. Ha şu dişliyi şey yaparsınız. Yeni nesil şeyler var arkadaşlar. Printerler var ya. üç D yazıcılar işte. Plastik parçalar çıkarıyor böyle.
Onlarla üç D printer, hani bu plastik şeyler çıkarıyorlar. Böyle malzemeler, şunlar bunlar. Bunu tam bilgisayarda programda işleyip de o tarz bir yazıcıdan çıkartabilirseniz bu tarz bir aleti kurtarma ihtimaliniz var. Yani onlar da çöp. Çünkü dediğim gibi şuradaki plastik kısım yenip gidiyor. Diğer kısımdaki şey arızalar nadiren. Bilmem şuradaki şu kablo bağlantı yerinin temassızlığı. Size az önce gösterdiğim şu kısmın pinlerdeki temassızlığı. Veya bunlar fırçalı motor. Tabi o da oluyor. Fırçalı motor ya. Özellikle bu macera olsun diye sürekli kumandaya <laughs> basıp kapatan arkadaşlar oluyor. Veya işte çocuğun elinde sıkça oynuyor küçük çocuklar. Bazıları kumandayla vakit geçirsin diye çocuğuna veriyor. Enteresan bir şeydir. Hiç anlamamışımdır ama <laughs> tabi zevk onların. Aç kapa, aç kapa, aç kapa. Fırçalı motor burada çalışamaz hale geliyor. Hani bunu da bulabilirsiniz. Belki bir oyuncaklı araba motorundan uydurursunuz da. Yine şuradaki şu helisel dişli dedim ya, bunlar tam olarak bilmiyorum. Neyse de ben size öyle diyorum. Hangi dişli grubuna girdiğini bilmiyorum ben bunun. Yani motoru yapsanız bile işte şunu uydurmak sıkıntı olacak. Benim tavsiyem dediğim gibi yeni nesil bu üç D printerlarla yaparsanız şuradaki şu plastik parçadan bozulan varsa onu çıkarttırın. Tamir edeceğim derseniz yani aracın ee, bu dişli kısımlar çok pahalıysa. Çok da zaten pahalı bir şey değilse uğraşmayın. İç yapısı tam olarak bu şekilde. Mesela şu kısımlardan da kopmalar, kırılmalar da olabilir nadiren. Hani bunları belki biraz geriden ekleyebilirsiniz. Kopma, kırılma tarzında bir şey de yapabilirsiniz. Veya şu plastik yataklarda belki Dyson tarzı bir şeyle yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi her türlü sıkıntılı yani. Bu eski nesil bir Ford Mondeo araçtan çıkma. Zaten yeni nesillerin çoğunda da aynı böyle bir şey var. Siz ayağınızı uzattığınızda bagaj kapağı açılıyor ya. Aynı işte içeride bu mekanizma var. Siz oraya bastığınızda bu kilit mekanizması şak diye asılıyor, açıyor. Bu tarz şeylerle uğraşmak isteyen arkadaşlar için bilgilendirici bir şey olur ya da aracında böyle bir sıkıntı olanlar için. Zaten bu tamir işte pis iştir arkadaşlar. Her çekimde elimi görüyorsunuz. Hani elektronik veya tamir edince bas şey gibi, ne derler, temiz bir iş gibi de temiz bir iş de değildir. Şuradaki şu bizim platformu arkadaşlar sürekli değiştirmiyoruz. Neden? Burası tamirci platformu. Bir şeyler tamir edildi belli olsun böyle lekeleri. Diğer bu Hintlilerin videosuna benzemesin. Sürekli jilet gibi düzenleyip koyuyorlar. Ama elle tutulur bir tamir bir şeyler yok. Burası tamir alanı. Zaten benim size yaptığım aletler hep tamir edebilir veya kendimiz uğraştığı aletler.
İnşallah bu da sizin adınıza faydalanıcı bir şey olmuştur. Hep klasiklerimizin arasında biliyorsunuz. Facebook sayfamız, YouTube kanalımızda abone olup beğenip takip eden arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.